Çıkar kafayı. Oy, yat bakayım aşağı. Yat bakayım koçum benim. Koçum benim. Çok sesliymiş bu kamyonda be. Kaptan indir beni. İndir. Allah razı olsun. Sağ olasın. Borcumuz ne kadar? Ha, inmiş adam. Ananı sikeyim. Abi anasını sikeyim. Bir ton yol geldik, uçak öldürdü ya. Adamla böyle yumruk yumruğa kavga ettik. Nöbetçiymiş kendileri.
We are losing.
John Kerry ben az önce rastladım. Şurada bir yerdeydi kendileri. Orada çay demlemiş içiyor. Bana mı sıkıyorsun lan sen? Bana sıkıyormuş. Öldüm. Çökertmeden çıktım da Halil'im. Ama şuradan bir iki sniper al. Ananın amıymış artık ya. Senin ananın amıymış artık senin ya. Sarar kanka bu arada. Osmanlı geldi. Osmanlılar artık havadan da nüfuz ediyorlar efendim.
We are losing objective Edward.
Yeter ya. Bomba attılar. Ben sana aşırı kuruldum. Senin ananı avradını sikeceğim. Aşırı kuruldum sana. Abi Allah rızası için salın gideyim ya.
We are losing objective Edward.
General Hamilton'a mektup yazın. Beni buradan alın. Şimdi senin ananı... Yat. Ananı avradını sikeyim. Abi Kur'an'ıma ben onlardan değilim. Gel gel. Patla öl lan. Ananın amı. Ananın amı bu şekilde. Amına koydum seni, dedeme de dinlemem vallahi sikerim alayınızı bak. Oy. Silah etkisini gösterdim yoksa. Oy silah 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 hocam o zaman.